Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Melinda Hanım ve Polat yan yana şu anda. Şunun boyuna bir baksanıza, bu Melinda bayağı uzamış ya. Polat kadar olmuş. Acaba kızana mı geliyor? Gel, gel kızım. Gel. Polat. Hayır oğlum, hayır, seni bırakamam şimdi. Bıraktığım zaman direkt dişi köpeklerin yanına gidiyorsun. O yüzden olmaz. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Tabii bulmuşsun serin ortamı, güzel mekanları, ondan sonra turluyorsun buraları. Gel benim aslan kızım. Ya şimdi değerli izleyenler, size soruyorum, bu e, aynı babasına benzemiyor mu? Yani yürüyüşü olsun, renk tonu olsun, kafa yapısı olsun, fizik olsun, bakışları, sürekli faça gibi böyle kafasını yerde eğip gitmesi. Yani ben bakış açım tamamen babasına benzedi. Babasının böyle kopyası olmuş şu anda. Yani orijinal bir kangal arkadaşlar. Fiziksel olarak orijinal bir kangal. Şu anda tabi burası çok sıcak olduğu için tüylerini tamamen dökmüş yani. Gel kızım, gel. Şu anda en ince tüy yapısı üzerinde. E tabi kışın bu e, farklı olur zaten. E, tüyleri yine gür olur. Gel, gel. Gel kızım, gel. Gel aşağı inelim. Hadi gel. Gel. Aslan kızım ya. Dolaşıyor. Gel. Ya bu ne yavrular verir ya. Cesaretli böyle bir kangalla çektin mi deli yavrular verir, deli. Manken yürüyor ya bu şerefsiz var ya, böyle manken gibi yürüyor. Böyle kendinden emin, kendini seviyor. Baksana.
<laughs> Vallahi sanki podyumda yürüyor. Babası gibi ayaklarını atıyor. Babası gibi aynen yürüyor böyle. Hadi kızım. Ne oldu? Bir şey mi var burada? Daha küçük arkadaşlar, yani yaşı küçük. E tabi e, şimdi dişi köpeğin e, fiziksel olarak oranı farklıdır. Erkek köpeğin farklı. Yani bir faça gibi, faça kadar kalın olmayacak bu. E, yine kalınlaşacak tabi. Yaşına girdiği zaman, yani ekeleştiği zaman daha doğrusu e, kalınlaşacak. E, ama bir faça gibi olamaz tabi. Dişi köpek erkek köpeğe göre daha ince oluyor. E, tabi bu kendi toparlayacak da. Şimdi yaz mevsimi olduğu için e, şey e, yemek yemiyorlar. Yemek yememesine rağmen yine de bakın bakımlı yani. Bayağı güzel bakıyoruz çünkü. E, kızım <laughs> aynı ya, böyle bakınca sanki babası gözünde canlanıyor. Maşallah. Ya işlerinde böyle değerli birinin çıkması çok iyi. Hoşumuza gitti. E, Faça gerçekten bulunmaz bir köpekti. Hani böyle sıradan basit bir köpek değildi. E, ben onun bir tane maçını da izledim. E, bir tane boğuş maçı vardı, izledim. Yani ilk sahibindeyken e, harbiden cesaretli, yani çok iyi boğuşuyor. Yani sonculuğu oradan geliyor zaten. Faça bambaşkaydı. Ama işte Melinda'nın da babasına benzemesi bu bizi mutlu etti. İleride hani çoğaltabiliriz. Mesela güzel bir kangal köpeğiyle eşleştirirsem, orijinal bir kangal köpeğiyle, Melinda ayarında böyle güzel bir kangal köpeği olursa eşleştirdiğim zaman babasını verir. Yakalarız yani façayı. Umudumuz var. Çünkü Melinda'mız var. Melinda olmasaydı yani üzülürdük açıkçası. E, Paşaoğlu da çok benziyor maşallah. Aynen kafası böyle tamamen e, faça, yani çok hoşuma gidiyor. Ha, o, o ve Melinda eşleşirse belki böyle faça yakalanabilir. Yani o zaman yakalanır. Kız kardeşi şey var. Lady, Lady on numara. Onun fiziği de çok güzel. O da babası yani böyle fizik olarak tamamen babasına benziyor. İri yapılı yani güzel böyle bir dişi. Çok güzel yavrular verir o dişi de. Onu da çok beğeniyorum. Gel. Gel kızım. Hadi gel. Yukarı doğru gidelim gel.
Ama bu mankenin böyle babasına benzeme, benzemesi e, bilmiyorum yani, belki şanslıyız o konuda. Şanslı olduğumuzdan veya e, içimizin temiz olmasından da kaynaklı olabilir. Yani başka bir yavru da seçebilirdik ama Allah bize bunu seçtirdi, bunu seçtirdi, bunu aldık. Ve çok güzel baktık. Harika burada. Gel, gel kızım gel. Gel. Zaten şeye geldiği zaman, e, kızana geldiği zaman, eşleşme zamanı olduğu zaman Sivas'a götürmeyi düşünüyorum. Sivas'a götüreceğim. Orada e, orijinal kangallar var. E, konuşmuşuz zaten böyle, sağ olsun dostlar. Bizi kırmıyor. E, Kayseri'de var. Ondan sonra Sivas'ta var. Ayarlamışız. Orijinal kangallar. E, eski kangallar. Yani benim kafamdaki o doksanlı yıllardaki kangallar. E tabi hemen zaten <laughs> onlar da Melinda'ya aşık olduğu için direkt bir erkek bir dişi istiyorlar. Dedim size feda olsun ya. Yani gelirsiniz, bakarsınız, en güzel hangisi ise onu seçip götürebilirsiniz. Böyle insanlara can feda zaten. Gel. Gel. Gel kızım gel. Hadi gel. Gel kızım. Maşallah maşallah. Nazardan Rabbim seni nazardan korusun kızım. Böyle o kafası yerde arıyor. Arıyor yani. Bir de az önce yani açtım. Ön iki ayağını benim omuzlarıma atmış. Öyle durmuş. Beni sev diyor. Ben de aldım sevdim. <laughs> Daha yanımdan gitmiyor artık. Bıktım ya. Gel kızım gel. Gel benim mankenim gel. Gel. Yeter mi? He? Daha gidek mi? Gidek mi? Kuyruğa bak ya. <laughs> Söyle sen nasıl öyle yapıyorsun? Hadi git, hadi git. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi selamlıyorum.